Islığınızı sokaklara emanet etmeyin derdi dedem. Sonra aşklara bulaşır. Ama bundan sakın korkmayın. Çünkü ıslık çalmaktan korkan bir insan çok çabuk yaşlanır. Önce insanı anlamalısın ve bunu sakın erteleme derdi dedem. Yoksa yüreğin nasırlaşır. Acı çekeceksin elbet. Yalnızlık da çekeceksin. Ama cebinde hep bir kahkaha taşımalısın. Çünkü bir delikanlıya umut yaraşır. Altmışında bisikleti öğrendi dedem. Altmış beşinde öldü. Buca S S K'da yüreğine şaşarak baktılar. Çok genç, fazla civan mert, dehşet yakışıklıydı. Ama mezarı başında niye ıslık çaldığımı hiç anlamadılar.